Hanım. Ya uyumam kötü oldu bence, biliyor musun? Ağzımı yüzüm... Neyse dur, gözlük takacağım. Aşk seni bulabilir de.
Ya herkes pasta resmi atıyor.
Happy birthday. Dur ne yapacaktım? Bir şeye bakacaktım.
Ne aşkım?
Ha dur, kanala yayın go yazacaktım. Ne yazmışsın? Çok eğlenceli. Yorumlarınıza cevap veriyorum. Çok eğlenceli.
<laughs> Dedikodu yaptık yorumlarda.
Çok
Çok şey biliyorum, çok. Çok şey biliyorum. Herkes kendini o kadar şey... anlatıyor ki.
Beni konuşturmayın. Rezil şarkısı.
<laughs>
Zeynep ben bir saat uyudum, sen ne, ne yaptın ortada? Ha?
Öyle yaptı.
Bir saat seni yalnız bıraktık. Ne, neler yapmışsın? TikTok atmışsın, Twitter, tweet mi atmışsın.
İyi oldu. Herkes haddini bilsin.
Abi kıyamış iki dakika iki dakika bıraktık. Harbi ortalık elli altı yani.
İyi yaptın.
Çok şey.
<laughs> Ya.
Bu arada yayın donuyor mu arkadaşlar? Işık çok iyi. Allah Allah. Siz daha bizim özel... Dur bir dakika.
Tamam.
Bekle müziği açayım ama müzik sen seç müziği.
Işığı kapan, ışığı buradan.
Tam müzik açalım. Bekle.
Şeyi aç.
Hı.
Ha.
Komik müzik olsun.
Tamam aç.
Bakayım.
Aç, ışığı kapat, böyle ekrandan çekilelim, şey yapıp gelelim.
Tamam. Bekle dur. Bak.